Kendini yeterince seviyor musun? Sağlıksız besleniyorsan, aşırı kilo alıp veremiyorsan, çok yorulup dinlenmiyorsan, zamanını boşa harcıyorsan, dağınıklık içinde yaşıyorsan, seni üzenlerle hala görüşüyorsan, temizlik ve hijyene gerektiği kadar dikkat etmiyorsan, sana saygı duymayanlarla ilişkini kurmaya devam ediyorsan, içindeki iç sesi dinlemiyorsan, kötü alışkanlıklarla bedenine zarar veriyor ve kötü insanlarla, negatif enerjiye sahip insanlarla bir araya gelip enerjini kirletiyorsan, hep başkalarını mutlu etmeye çalışıyorsan, kendini yeterince sevmiyorsun demektir. Ve bunun için kendimi seviyorum ve bu sevgi doğrultusunda da yeni bir hayatı seçiyorum diyerek başlayabilirsin. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşan